Korkma, geçti bir tanem.
Çok salladı, çok.
Son dakika haberiyle karşınızdayız. İstanbul güne depremle uyandı.
Ama merak etmeyin.
Afet Koordinasyon Merkezi'nden gelen bilgilere göre
İyiyiz çok şükür.
Evet, uzun sürdü epey. Tabaklar çanaklar devrildi. Pek bir şey yok. Çok şükür ben iyiyim, evet.
650 bin konutluk tarihi dönüşümü gerçekleştirerek tüm afetlere hazırlıklı, risksiz bir İstanbul hayal değil. Sistem İstanbul'un merkezinde siz, odağında sadece İstanbul var.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Düşünsene, gün doğarken seni işe koyduran ne? Hayal etsene. Toprağa ektiğin bir tane sana bakacak onlarca sene. Sabahın 8'inde, akşamın 10'unda dönüştürsene. Şehirleri hayata, tarlaları geleceğe. Hayallerin büyütsene. Merak etme, altından kalkarız birlikte. Toprağa can katanlarla, her mahsulde yeniden, yeniden doğanlarla neler başarırız bir düşünsene. Biz düşünüyoruz. Bugün tam 70 sene.
Avrupa'nın tek çatı altında en fazla ürün çeşitliliğine sahip lastik fabrikasındaki bu güç sana bir gün lazım olacak. Sen yeter ki güç iste. Petlas'la güç sende.
Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
Değerli spor severler, değerli futbol severler, Sakaryaspor Manisa Futbol Kulübü karşılaşmasının ardından Hatayspor Fenerbahçe mücadelesini değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyiz. Fenerbahçe deplasmanda Hatayspor'u 2-0'la geçti. Sakaryaspor'da Manisa'yı 2-0'la geçmeyi başardı ki son dakikaları olaylı bir karşılaşma oldu. Bugün hem Süper Lig'de hem de 1. Lig'de birçok tartışmalı pozisyonun olduğu, teknik direktörlerin atıldığı bir gün oldu. Bunları değerlendireceğiz ama deplasmanda Fenerbahçe önemli bir galibiyet aldı. Açıkçası deplasmanda aldığı puanlarla da parlıyor. İsmail Kartal maçın ardından taraftarlar tarafından çağrıldı. Çok mutluydu. Bir yumruk şov yaptı. 2.85'lik bir galibiyet ortalamasına deplasmanda Fenerbahçe ulaştı. 14 deplasmanın 13'ünde galibiyet, bir beraberliği var Adana Demirspor karşısında. İçeride ise 10 galibiyet, 3 beraberlik ve 1 mağlubiyeti var. Yine aynı maç sayısında.
Fenerbahçe deplasmanda kazanarak Galatasaray'ın hemen arkasında tabii bugün artık derbiyi beklemeye başlayacak diyelim. Nasıl değerlendirmek lazım? Fenerbahçe maç fazlasıyla 73 puana geldi. Galatasaray 72 puanda. Hatayspor'un da küme düşme çanlarının çaldığı bir karşılaşma olduğunu ben açıkçası düşünüyorum. Belki son maçlarda çok iyi gitmiyordu. Bir Adana Demir galibiyeti önemliydi ama evet, iki tane galibiyet aldılar 3 maç öncesinde ama bu maçtaki görüntüleri açıkçası biraz kötü bir sinyal oldu.
6-7 puan aldılar son maçlarında. Evet. Yani bu Fenerbahçe maçı onlar için tabii ki hedef maç değil, ölçü maçı da değil ama görüntü olarak baktığımızda çok dağınık.
Ölçü olmaz diyorsunuz.
Hani ne savunma yapabilen ne hücuma çıkabilen bir görüntüleri vardı. Çok da yumuşak oynadılar. Yani çok rakibin işini zorlaştıracak bir görüntüleri de yoktu. İşleri böyle oynarsa kendi rakiplerine karşı birazcık sıkıntı. Biraz daha agresif oynayacaklarını tahmin ediyorum. Çünkü birebir 6 puanlık maçlar oynayacaklar. Fenerbahçe açısından baktığım zaman son haftalardaki en doğru oyun. Özellikle ilk 45 dakikalarda sıkıntı yaşayan, ikinci yarıda biraz yaptığı hamlelerle maçı çeviren bir Fenerbahçe'yi izliyorduk. Ama bugün daha maçın başında ilk 11 tercihi doğruydu. Ondan başlayayım. Bir kere Krunic'in yedek oturması, Mert Hakan'ın onun yerine oynaması son derece doğru tercihti. Szymański'nin biraz kıpırdamasıyla birlikte de daha etkili bir orta saha Fenerbahçe takımında gördük. Yani İsmail yanında Mert, daha doğrusu İsmail, Mert ve Szymański böyle oynadılar. Yani böyle bir üçlü olarak oynadılar. Bu etkili oldu. Yani rakip pozisyona giremedi. Fenerbahçe'nin <laughs> kalesine gelemedi. Fenerbahçe 2 gol attı. Bir 3 tane falan da net pozisyon kaçırdı. Güle oynaya 3 puana ulaştı bir karşılaşma oldu Fenerbahçe'nin. Bu çok önemli çünkü hem yarın derbi var hem de hafta arası kupadan 3-0'la elenmişsin. Yani kötü gelecek bir netice bu krizin büyümesine sebep olurdu. İsmail Kartal'a yapılan eleştirilerin devam etmesine sebep olurdu. Bütün bunların üstüne sünger çekildi. Şimdi keyifle oturacaklar. Yarın işte çaylarını kahvelerini alıp <laughs> derbiyi izleyecekler. Bundan güzel de Fenerbahçeli oyuncular adına ya da camiası adına bir gece olamaz herhalde.
Tugay Hocam siz nasıl değerlendirirsiniz? İlk yarıdaki iki gol farklı bir orta sahayla çıktı. Daha sonra Fred geldi. Zaten biz devre arası konuşurken Fred bu takıma gelecektir. İşte maç eksiği, antrenman eksiği yüzünden oynamıyordu dedik. Bugün de yerini aldı ikinci yarıda. Cengiz'den de bahsetmek lazım. Deplasmanda arkadaşlar bir istatistik ilettiler. Semih Şentürk'ten sonra 2007-2008'den sonra deplasmanda en fazla gol bulan yerli oyuncu olmuş 7 golle. Bugün yine golünü de kaydetti Cengiz.
Tebrik ederim. Bak onu tebrik ederim de oyunu
Oyununu değil mi?
ne kadar tebrik edebileceğiz?
Oyunda pek görünmedi ama golünü düştü.
Yok. Golün dışında çok fazla etkinliğini ben görmedim.
Ben bilmem, ben söyledim.
İrfan dedin değil mi? <laughs>
Yok.
<laughs> Oyuna dönecek olursak şöyle birleştireyim Özgür. Hani başlangıcı olumlu. Deplasmanda nasıl oynaması gerektiğini bilen bir Fenerbahçe vardı ki 45 dakikada çok da zorlanmadığı, rahat bir oyun, rakibin çok fazla zorlamadığı ama Dzeko'nun istekli oyunu yapmış olduğu asistle beraber oyun içerisindeki maçın adımı bana göre Dzeko'dur. Oyunun genelinde. Oyuna dönecek olursak tekrardan sol tarafını daha aktif kullanan, sağ tarafı biraz daha boşluk alanlarla değerlendirmeye çalışan ki atmış oldukları golde Osayi'nin hücuma destek vermesiyle bulmuş olduğu bir gol var. 2-6'dan vazgeçmesi doğru. Çünkü 2-6'nın Fenerbahçe'de oyun anlamında zaman zaman problemler yaşadığını gördük ki bugün tercihini İsmail'den kullanması, özgürlüğünü fazlasıyla vermesi, Szymański'nin yapmış olduğu koşularla kendi özgürlüğünü kabul ettirmesi, hücumda çoğalmaları fazlasıyla yapan ilk 45 dakikada bir Fenerbahçe var. Herhalde bugün itibariyle stoperlerinde en rahat kalecisiyle beraber olduğu bir maç diyebilirim. Zorlamadan kazanılan bir 3 puan.
Mehmet Hocam.
Maç öncesi acabalar vardı insanların kafasında. Yani en son oynanan Kasımpaşa maçı, arada Ankaragücü mağlubiyeti, acabalar vardı ama hocalarımın söylediklerine şöyle katkı sağlayayım.
Ankara Gücü.
Aslında Fenerbahçe'nin alışık olduğumuz oyun temposu yok ama ligin sonu daraldıkça oyun önemli ama kazanmak çok daha ön planda ki Fenerbahçe bugün bunu çok daha kolaylıkla yaptı. Bu kadar oyunu kontrol etmesinde acaba rakibin etkisizliği ön plana çıkmış olabilir mi? Evet, Hatay belki de son süreçte seyrettiğim en etkisiz takımlardan bir tanesi. Bugünkü akşam oynadığı oyun itibariyle bunu ifade ediyorum ki gelecek haftalar Hatayspor için biraz tehlike çanları çok ciddi bir şekilde çalıyor imajını çok net koydular ortaya. Fenerbahçe başından sonuna kadar oyunu çok kontrol etti. Yani rakibin çok zorlamadığı, özellikle Fenerbahçe'nin golü bulana kadar sol taraftan Tadic ve Ferdi ile çok etkili bir oyun ortaya koydu. Sağ tarafı çok kullanmadığı ama Dzeko'nun biraz diğer maçlara nazaran biraz daha kıpırdaması, etkili oyunu. Tecrübeli oyuncular çok önemlidir diyoruz ya. Tadic'in iki tane ara pası ve final pası maçı belirleyen unsur oldu. Evet, belki Cengiz oyunun genelinde yoktu ama bence işi bitiren, neticeye belirleyen oyuncu oldu. Attığı ikinci golle birlikte Fenerbahçe takımını saha içi organizasyonda rahatlattı. Orta sahada evet, Tugay Hoca'nın söylediği gibi 2-6 ile değil tek 6 ama Mert Hakan'ın biraz daha ileriye destek vermesi, Szymański'nin biraz daha diğer haftalara nazaran biraz hareketlendirmesi Fenerbahçe'nin olumlu yönleriydi bu akşam itibariyle. Kazanmak da çok önemliydi. Hem İsmail Hoca adına hem takım üzerindeki o olumsuz etkiyi yok etme adına önemli bir geceydi. Güle oynaya çok da zorlanmadan, değil mi? Beklediklerinden daha kolay bir akşam yaşadı Fenerbahçe takımı.
Cengiz Ünder, kariyer rekorumu geçeceğimi düşünüyorum demiş. Yaklaşık 2 ay futbol oynayamadım sakatlığımdan dolayı. Dönüşü de zor oldu. Şimdiden 9 gol attım. Daha fazla da atacağımı düşünüyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Her zaman işime bakıyorum. Dışarıya kulağımı kapatıp işime odaklanıyorum. Bugün attığım gol kupa maçındaki kaçırdığım pozisyona benzerdi. Orada kaçırdım, burada attım. Tadiç'le konuşmuştuk. Genelde çok güzel kesiyor arka direğe. Bizim için çok faydalı bir oyuncu. İçeri çektiğimde atacağıma inanıyorum. Genelde kapatmaya çalışıyorlar sol ayağımı ama sorun yok. İstedikleri kadar kapatabilirler. Kendime güveniyorum. İnşallah bu golleri tekrar göstereceğim taraftarımıza. Ciddi bir eleştiri oldu mu? Kulağımı kapatıyorum dedi dışarıya. Oldu mu?
Golden sonra da öyle bir işaret yaptı sanki.
Öyle bir şey yaptı. Aynen, ben de golden sonra o dikkatimi çekti.
Yani hani o ya eleştiri olacak yani.
Oldu mu o kadar Cengiz'le ilgili?
Oldu tabii canım. Yani özellikle son maçta işte Kasımpaşa maçı olsun, Ankaragücü maçı falan olsun. Ortaya koyduğu oyun ciddi anlamda eleştirildi Fenerbahçe taraftarı tarafından. Taraftarı da bu konuda son derece haklı. Oyun anlamında beklentilerin hakikaten çok uzağındaydı. Ha bakıyorsun 9 gol bir kanat oyuncusu için ya bence müthiş bir rakam. Yani o kolay bir şey değil.
Bir de hikaye yok hakikaten.
Uzun bir sürede oynamayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Asisti falan da var yani onun. Yani onun sayıları geçmiş vaziyette. Ama kötü oynadığın zaman eleştirileceksin. Ya bu futbolun kuralı bu, kanunu bu. Herkes nasıl eleştiriliyorsa önemli olan eleştirilerden olumlu olanları, yapıcı olanları alıp yoluna devam etmek.
Yine bonservis baskısı mı oldu hocam?
Yani eleştirildim diye teslim olacak halin yok yani.
Bonservisinin bir baskısı mı oldu birazcık da?
Abi tarihin en pahalı transferi ya. Fenerbahçe adına 13 milyon mu?
Evet.
Dünya para verildi yani ona. Dolayısıyla da tabii bir de İrfan da çok iyi oynuyordu.
Doğru.
Yani İrfan Can'la ikisi sürekli mukayese ediliyordu ki biz de çok konuştuk o tercihleri. Dolayısıyla yani işini yapıyor şu anda. En azından bugün gol attı. Bu attığı gol de ona moral olmuştur.
Şu da olabilir aslında, o 2 aylık süreç bir oyuncu için hakikaten çok uzun bir süreç.
Evet.
Geri geldiğinde belki bu kadar gol sayısını da yakalayamayabilirdi. Belki oyun olarak yakalayamadı ama gol sayısı olarak hakikaten ortalaması çok yüksek.
Çok iyi hocam. Aynen öyle.
Çok yüksek.
Yani İrfan'ın gelişini de bana hatırlatıyor. Farklı tabii hikayeler de Başakşehir'den geldiği zaman da çok ciddi bir bonservis verilince ister istemez her zaman o bonservis bedeli çok gündeme geldi ya. Bu kadar katkı yapıyor mu yapmıyor mu tartışmaları oldu. Şimdi Cengiz de böyle bir bonservisle geldi ama Cengiz de çok böyle yaşı geçkin bir oyuncu değil yani 26 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii.
26-27 olsun. Ya bu oyuncunun yine en üst seviye, en top zamanında 3-4 sezon Fenerbahçe'ye verebilir. İyi bir Cengiz olursa tabii ki. Yani bu daha da fazlasını verebilir.
Daha da fazlasını veriyor ya tabii. Ne olacak canım? İşte 25-6 sene rahat rahat.
Bir de Türk oyuncu yani.
Tabii canım.
Değil mi?
6-7 sene çok rahatlıkla oynar.
Belki hemen hemen performans bekle ama işte bu sakatlıklar, takımı iyi giderken dışarıda kalması.
Takımın bekleyecek zamanı olmadığı için camianın öyle bir süreçte geçiyorsunuz ki tabii yani öyle bir süreçten geçiyor ki Fenerbahçe
O işte evet sabırsızlık var tabii.
Çok uzun süre oldu hocam ya.
camiası uzun süre oldu.
Aynen öyle.
Burada tabii ki tahammülü yok.
Kimsenin kimseye tahammülü yok yani, anladın mı?
Yani harcanan rakamlar, kurulan takım Beklenen performans aslında bugün itibariyle biraz önce konuşmuştuk yayına girmeden önce Galatasaray'ın müthiş bir takibi var. Olmasa Fenerbahçe çok büyük bir puan fark atacaktı diğer takımlara bakıldığı zaman.
Aynen öyle. Yani normalde 2.1, 2.2 puan ortalamasından hesaplarız şampiyonluğu.
Bunu kurguladılar. Tabii tabii. 2.85 ortalama diyorsun deplasman ya.
Deplasman.
Deplasmanda.
14 maçın 13 galibiyeti bir beraberliği var ya.
Bir Adana Demirspor.
Bir Adana Demirspor.
Olağanüstü biliyor musun?
Ya olağanüstü bir şey.
O maçın da ikinci yarısını hatırlayın.
Ki
Gol yakalayınca
Tabii tabii tabii.
Fenerbahçe de çok iyi oynadığı bir maçtı o.
da. Tabii. Aynen, aynen.
Yani belki puan kaybetti ama iyi oynadığı bir maçtı.
Zaten o içerideki performansı daha çok eleştiriliyor. İşte Trabzonspor maçı, Samsunspor maçı, Kasımpaşa maçının son anları, Antalyaspor maçı kaybedilen puanlar genelde içeride kaybedilen puanlar oldu. Aslında biraz geçen sene de sanki böyle gibiydi. Yine deplasmanlarda içeride daha fazla puan kaybeden bir Fenerbahçe vardı.
Ama keskin düşüş olmuştu Fenerbahçe'de son süreçte.
Evet.
Bu sene farklı.
Dünya Kupası'ndan sonra geçen sene
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani ilk yarı, ikinci yarı çok farklılaştı.
Hocam Cengiz'le ilgili düşüncemi söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şu var. Verilen rakamın zaten karşılığını sen yaptığın için sana bu rakam veriliyor. Marsilya'da oynadığı oyunlar işte sonra.
İngiltere'de forma giydi, Roma'ya
Roma
Bunu sen
İngiltere, Roma.
gitti.
belirliyorsun çıkışını.
Tabii.
Talep görmek istiyorsan bu fiyatlar sana ait olur. Bu senin kalitenle birleştiği zaman beklentiler camiada %100'ünü ister. Ama bizi eleştirme sebebi, pardon Cengiz'i eleştirme sebebimiz şudur. Onun iyiliği içindir. Bazen hep yorumlarız, bazen sert olur, bazen yumuşak geçeriz. Ama ben sadece Cengiz'i Fenerbahçe forması içerisinde değil, milli takım içinde düşündüğüm için bazı düşüncelerimizi söyleriz burada hepimiz.
Tabii.
Önemli olan şeyin gol atmak değil, önemli olan şeyin oyun içerisindeki takım oyununa ne kadar katkıda bulunmaktır.
Etkinliği.
Ha, gol atma özelliğine saygı duyuyorum. İçeriye çekersin, uzağa vurursun, yakına vurursun. Bunların hepsi senin kendini geliştirme noktanda getirdiğin tap noktandır. Ama sen oyundan vazgeçemezsin. Çünkü insanların beklentisi var sen.
aynen.
Tabii tabii.
Biz o yüzden Cengiz için bunları söylüyoruz. Kulağına kapatma düşüncesine %100 katılıyorum. Bak %100 katılıyorum. Çok fazla şey katmaz sana. İşte daha geçen akşam Kerem yaşıyor.
Doğru, aynen. Hocam yurt dışından oyuncuyu geri getirmek de biraz zor herhalde.
Bunlar çıkacak karşına.
Size de teklifler gelmiştir değil mi?
Ya ben gelmedim Özgür.
Ama geldi ve çok ciddi tekliflerdi.
Gel.
Türkiye'deki yani şeyin üstündedir herhalde sizi getirmek için, ikna etmek için daha da aslında ciddi büyük teklifler geliyordu.
Tabii canım. Yani hem benim anlaşabileceğim ekonomik yönü hem kulübün anlaşabileceği ekonomik yönlerden herkes birbirine fayda sağlıyor ama ben gelmelerinden yana değilim. Zaten yaşamışsın bütün problemleri bu ülkede. Bildiğin halde aynı kaosun içine niye geliyorsun?
Cengiz belki şeyi görmedi hocam.
Büyük takım görmedi ya, doğru.
Başakşehir'den gitti ya. Evet. O acaba onları görmeden mi o
Cengiz'in evet öyle.
Olabilir.
düşündü, yaşayayım mı istedi? Tam emin olamıyorum.
Çağlar için de öyle aynı şekilde.
Çağlar da görmedi.
Çağlar da görmedi, evet, bilmiyorum.
Tabii.
Tabii şey bak o zaman mesela Merih de görmeden gitti.
Ama yine de fark etmez yani sonuçta yurt dışında bir alıcısı varsa yine yurt dışında temsil edebilir.
Yurt dışında herkesin alıcısı var ama sen kuvvetli olursan alıcın var. Kuvvetsizlik oldu mu yavaş yavaş düşüşe geçersin. O zaman tercihin Türkiye olur.
Gücü fiziksel olarak, mental olarak da.
Öyle mental olarak da.
Osayi Samuel geri döndü. Ankaragücü maçında oynadı ama tam mevkisinde oynamadı. Fiziksel olarak başa alalım. Önemli bir maçtı. Özellikle son maçtaki kötü neticeden sonra güçlü reaksiyon vermeliydik. Beklenti buydu. İyi başladık. Uzun aradan sonra iyi maçlardan biriydi. Fark yaratıp katkı sağlamak istiyorum. Lig uzun bir maraton. Avrupa'da bir maçımız var. O da önemli. Konferans ligini kazanmak istiyoruz. Artık ona odaklanacağız. Fiziksel olarak ağrılarım vardı. Turnuva zor geçti. Orada da bu ağrılardan dolayı idman kaçırdım. Döndükten sonra 2 gün fizyoterapistlerle çalıştım. Daha iyiye gideceğimi düşünüyorum. Sabırsızlıkla maçları bekliyoruz. Tabii özellikle Nijeryalı oyuncular, fil dişi sahilli oyuncular bu turnuvadan maksimum etkilen.
Yani.
Yani birçok takımda oralardan gelen oyuncular işte sakatlıklarına tabii.
Hırpalanarak geldi hepsi, doğru.
Yani oynayanlar hırpalandı. İşte Aurier mesela oynayamıyor Galatasaray'da, yine oynayamayacakmış. Onuachu biraz belki antrenman, o çok oynamadı ama antrenman eksikliği vardı, yok. Antrenmanları kaçırdı, iyi antrenman yapamadı dediler falan filan. Yani birçok oyuncu da bu Afrika Uluslar Kupası'nın etkisi oldu ama bugünün golü de attı. İyilerinden bir tanesiydi Osayi. İyi bir dönüş oldu. Bir oyuncu daha soracağım ama sizin söyleyeceğiniz bir şey var herhalde hocam.
Anla, sen beni şey yaptın, gözlerimden anlıyorsun.
Evet, gözlerinden aldım. <laughs> Bu hafif kısık, buğulu bakışınız.
<laughs> Bak hafif.
<laughs>
<laughs> Hayır şey diyecektim. Hocasına verdiği sözü tutmuş diyeyim bu kadar. İsmail Hoca'ya bir söz vermişti, tutmuş.
Aa, hocam söyleyin şimdi.
Ama bak Osayi'den sonra o sağ tarafta ideal bir kanat oyuncusunu bulamadı Fenerbahçe.
Ne? Tabii. Osayi'de sağ bek gelmedi hocam.
Aynen öyle.
Ferdi'yi çekti, olmadı. Ferdi solda daha etkili oynuyor çünkü.
Hatırlayın, sağ bek gelmedi zaten aslında Osayi.
Tabii.
Yani o da sağ beke geçen.
İsmail Hoca'nın eseri o da.
Yani
Aynen öyle.
Mert de orayı tamamlayamadı.
Tabii olmadı işte.
Olmadı yani.
Yani o şansı bulmasına rağmen evet.
Hep söyledik ama Mert'in en iyi oynadığı maçta bile bir Osayi etkisi olmuyor demiştik yani.
Hocam bugünkü ilk golde Mert o bölgeye gidiyor muydu? Osayi'nin atmış olduğu ilk golde.
Yok hocam oraya gitmez.
İşte Osayi gidiyor. En büyük özelliği de o.
bugün hep siz söylersiniz orta sahada Szymański birazcık Fred'in olmamasından dolayı etkisiz kaldı veya kendi performansı düşüyor son dönemde de. Bugün maç 2-0 bitti ama herhalde soyunma odasında mutsuz olacaklardan bir tanesi de Szymański'dir diye düşünüyorum. Çünkü pozisyonlara girdi, istedi, aradı. Gol de atabilirdi. İhtiyacı da vardı sanki ve bir tane çok net pozisyonu Burak Yılmaz geldi çıkarttı çizgiden. Biraz yavaş vurdu o topa. Bugün Szymański'nin bu kadar hareketli olması kendisinin bir farklılığı mı yoksa arkasında Mert Hakan ve İsmail'le başlamasının da bir etkisi oldu mu? Nasıl yorumlamak lazım?
Ben mi söyleyeyim?
Ben devre arası konuştum, siz şey yapın.
Yani
Ne güzel ya.
Bu konuya girdik biz.
biraz
Devre arası konuşunca kimse
<laughs> Biz devre
<laughs> değil
konuş.
arası girdik bu mevzuya.
mi?
Siz devam edin.
Evet. Tabii. Yani bence fiziksel olarak biraz toparlandığını söyleyebilirim.
Aynısını ben de söyledim.
Biraz söyleyebilirim. Ama tabii Bu aralara koşu zaten onun en büyük özelliklerinden bir tanesi. Bunu fiziksel özellikle birleştirdiği zaman hakikaten çok etkili oluyor Szymański. Gol tabii o kadar gol yüzdesi yüksek başladı ki lige. Atmadığı her hafta psikolojik olarak onu etkilemiş midir? Etkilemiştir bir orta saha oyuncusu olarak. Çünkü beklenti o, oyunu etkinliği o. Son süreçte dalgalanma sadece Szymański üzerinde değil, takımın genelinde var Fenerbahçe'de. Dolayısıyla onun etkisi olabilir ama bugünkü performansı hani takımın, rakip takımın biraz yumuşak olmasıyla birlikte kendinin fiziksel olarak da biraz kıpırdanmasıyla da alakalı diye düşünüyorum ben. Bu koşuları yaptığı sürece muhakkak ki tekrar gol yüzdesini yakalayacaktır Szymański.
İyi olmasının sebebi bana göre Fred'e bağlı. İlk 10 haftayı düşün. Koşular. Buraya İrfan'ı da koydum, pardon. Hücum hattı Tadic, Szymański, İrfan, Dzeko önde değil mi?
Hı hı.
Aslında Fred'li bir oyunda Szymański'nin özgürlüğünü ön tarafta çok fazlasıyla gördüğümüz 10 hafta, 12 hafta, 13 haftaları var. Burada koşuları doğru yapıp birleştirebilecek oyuncu sayısı fazlaydı. Bugün itibariyle biraz önce hocamla söylediğimiz şey şuydu. Hani 2-6 ile oynamak Szymański'den çok fazla verim alamadığını gösterdi. Bugün itibariyle biraz daha Mert Hakan öne doğru yavaş yavaş desteğe verdiğinde Szymański'nin de daha fazla Dzeko ve Tadic'in yanında oynadığını gördük ki o koşuları da o alandan çok fazla yapan bir görüntüye sahip. İki, İrfan'lı olan bir oyunda tamamıyla koşuyu İrfan'ın olduğu bölgeye yapan, İrfan da bu topları atabilecek kalitede olduğu için Szymański'nin çapraz koşuları veya düz koşularında her türlü etkinliğini yakalıyorduk.
Aynen.
Ama benim için en önemli nokta İsmail ve Fred'in dönmesiyle beraber Szymański'nin tekrar o özlenen performansına geri döneceğini gibi geliyor bana. Bu oyunda dediği gibi hocamın fiziksel anlamda bugün itibariyle belki rakibin <coughs> güçsüz kaldığı anlarda güçlü gözükmesi en büyük artısıydı. Gol atsa belki moral motivasyonu özel yaşantısında yaşadığını unutturacaktı. Bugüne döndüğünde tekrar eski Szymański'yi seyredecektik. Çünkü bazı oyuncular özel yaşantıdan etkilenip sahaya yansıtabiliyor.
Kız arkadaşından ayrılmış değil mi?
Fazlası. Evet.
Onu diyorsunuz herhalde.
Olabilir, bu gayet normal.
Genç de bir oyuncu.
Buna da saygı duymak lazım.
Aklıma Adem Ljajic geldi o olayda. Öyle bir şeyden dolayı bayağı bir formdan düşmüştü hakikaten.
Var.
Sizi teknik gözünüze baktım.
Gözüme baktın mı? Gözüme baktın mı?
Yakaladım sizi de orada bir şey geliyor.
<laughs>
Teknik direktör olarak yaşadığınız, çözdüğünüz böyle bir şey mi var hocam yoksa bir an merak ettim.
Vardır bunlar.
Yok yok öyle bir şey yok. Devam.
İlgileniyor mu teknik direktörler? İlgilenir herhalde özel hayat.
İlgilenmez mi? Tabii insan, karşınızdaki insan ya, makine değil ki.
Hı hı.
Onun tabii saha içi kadar saha dışı yaşantısı da çok değerli, çok kıymetli. O tarafa da dokunmanız gerekiyor. Belki mental olarak o sıkıntıyı yaşarken ona destek olmak çok önemli ki Fenerbahçe Kulübü İsmail Hoca bunu çok net yapıyordur zaten. Onun hiç şüphem yok. Bazen o ayrılıklar çabuk atlatabilirsin, bazen süreç uzatabilir. Onun <coughs> atlatabilmen için de sahaya odaklanman çok önemli. Arkadaşların ona destek vermesi çok önemli. Ben hep şeyi söylüyorum. Yani ilk 10-12 haftaki oyun hakikaten Fenerbahçe'nin hani İsmail'le, Fred'le, Szymański'yle bir oyun alışkanlığı vardı. Oyun aklı vardı.
Fred'in sakatlanmasıyla birlikte oradaki oyun aklını çok fazla çözemediler. Devre arasında yapılan Krunic'le birlikte 2-6'ya döndü. 2-6 bir önde Szymański aslında bakıldığı zaman, düşünüldüğü zaman mantıklı da geliyor insana. Dersin ki sen gelme, ben arkada ikisiyle kapatırım diyebilirsin. Ama bunun da bir oyunun akışı olması lazım, çalışılması lazım. Belki orada o sıkıntıyı yaşamış olabilirler. Şimdi Hakan gelince, Mert Hakan gelince Mert Hakan da o koşuları yapmaya çalışan bir oyuncu. O zaman İsmail orta sahada tek ön libero kaldığı zaman iş biraz daha onun performansıyla da alakalı. Yani onun yükseldiğini de görüyorsunuz. 2-6 oynadığınızda çok ön plana çıkmıyor. Tek oynadığında daha verimli oynuyor Fenerbahçe ve kendi adına. Bugün öyle bir şey oldu. Ama bugün bence en önemli sevindirici şeylerden biri de Fred'in tekrar o saha ebatlarının içine girmesi bence.
Tabii canım.
Yani kadife, yani derler ya oyunun kadife yönünü, hakikaten oyunun kadife yönünü çok iyi yapan bir oyuncu.
Aynen öyle.
Ki girdikten sonra 2-3 tane pası var, top alışı var, topla mesafe kat edişi var. Bunlar önemli. Mesafe kat etmek orta saha oyuncular adına bu farklılığı hemen görüyorsunuz zaten.
O farklılığı gösteriyor yani oyun.
Bir de Özgür şu var, hocama destek olsun. Bugün itibariyle iki bekine de kavuşmuş bir Fenerbahçe var.
Aynen öyle.
Bugün ilk yarıdaki bak Szymański'nin koşusunda pası veren Ferdi.
Tam yerinde.
Evet.
Evet.
O ilk daha maçın başında kaçırdığı bir pozisyon var ya.
Yani bir oyuncunun bile yerinde olmayışı ne kadar etkiliyor değil mi?
Ya alışmış olduğun düzenden başka bir düzene geçtiğin zaman takım arkadaşları da o bölgede oynayan oyuncuları iyi tanıdığı için.
Tabii. Gözü kapalı oynuyorsun ya.
Nerede nasıl hocam?
Gözü kapalı oynuyorsun.
Tabii canım, yani istediğin yere koş atlıyor zaten.
Tabii.
Şimdi bir tek bugünle ilgili değerlendirme yapamayacağımız yer stoper bölgesi.
Çünkü test edilmediler, zorlanmadılar.
Yani iki stoperi test edemedik. Yani Becao, evet Çağlar.
Hocam zorlanmadılar ki.
Ha, şunu test ettik.
Şimdi
<laughs> BKO tekrar bir sıkıntısı var. Demek ki bir evet.
bir daha bir ayağa bir şey yaptı ama mesela Djiku oranın vazgeçilmezi gibi duruyor.
Rahat, kolay değil çünkü. Tabii. Öyle gibi görünüyor.
Hani onun yanında Çağlar mı olur, Becao mı olur? Ki bugünkü Becao'nun o hafif bir sakatlık durumundan sonra sanki Djiku Çağlar
Djiku Çağlar daha dinamik olur orada. Evet.
Selahattin Baki gelmiş hocam.
Tamam.
hoş gelmiş.
Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi açıklama yapıyor. Hemen gidelim.
Öncelikle bir kere daha Hatay şehrine ve depremle etkilenen herkese en başsağlığı diliyorum. Ben de bir İskenderunlu olarak bugün çok duygulandım. Aynen pankartlarında yazdığı gibi inşallah bu şehrin ışıkları bir kere daha yanacak. Bizim için son derece zorlu ve duygusal bir maç oldu. Öncelikle taraftarımızı, hocamızı ve takımımızı tebrik ediyorum. Biliyorsunuz Perşembe günü de bir maçımız var, önemli maçımız. Dolayısıyla bugün son derece kontrollü ve akıllı oynadığımızı düşünüyorum. Kontrol baştan sona bizdeydi. Akıllı oynayıp maçı kazandık ve şampiyonluk yolunda son derece bence zorlu bir viraj döndük. Çünkü takımlar küme düşme potasındayken biliyorsunuz bu tür maçlarda çok zorluk çıkarırlar. Dolayısıyla atlattık bunu. Yalnız bazı şeyler var ki kazanırken de konuşmak gerekiyor. Atilla Karaoğlan'ın ismi açıklandığı zaman Fenerbahçe taraftarının bir reaksiyonu olmuştu.
Bu reaksiyonla beraber bizim de kuşkularımız vardı geçmiş yaşanmışlıklardan dolayı ve bugünkü maç performansına baktığımız zaman bizim de kuşkularımızın ne kadar doğru olduğu ortaya çıktı. Fenerbahçe'miz aleyhine gösterdiği cömert sarı kartlara bir bakalım. Ve yukarıda ilahi adalet var ki hemen hemen pozisyonların, yani bize verilen sarı kart pozisyonlarının neredeyse aynısı. Rakibimiz yaptığı zaman hiç kart çıkmadı. Bize 5 sarı kart, rakibe 1 sarı kart. Hadi hepsini geçtim. Her şeyi geçtik. 85. dakika Masanga'ya verilmeyen ikinci sarı, dolayısıyla kırmızı kart. Sportif olarak hiçbir şekilde açıklanamaz. Ondan birkaç dakika sonra çok daha hafif bir pozisyonda Çağlar Söyüncü ve vücut hareketlerine bakın, böyle koşarak kendinden çok emin. Yani gene kalın kalın subliminal mesajları bize veriyorlar ama biz sportif çerçevede kalıp mücadelemizi veriyoruz. Dolayısıyla şimdi Perşembe'ye konsantre olduk. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da önemli. Ezeli rakibimizin atanmış başkanı birkaç kere biliyorsunuz bu federasyon bizim federasyonumuz. Biz seçtik. Memnunuz gibi laflar sarf etmişti. Geçen hafta her ne hikmetse bir anda futbol tarihinin en kötü federasyonu bütün kurullarıyla beraber istifalarını istiyoruz diye resmi ağızdan bir açıklama yaptılar. O zaman biz de bir samimiyet testi yapmak istiyoruz. Biz zaten uzun zamandır bu konularda endişeliyiz hakem performanslarından. Kendileri bu seviyeye geçen hafta ulaştılar sağ olsunlar. O zaman Urfa'daki Süper Kupa maçı için iki büyük kulüp, iki ezeli rakip yabancı hakem için başvuralım. Onların da samimiyetlerini görelim. Ne kadar istemiyorlarmış bu kurulları ve federasyonu, ne kadar istiyorlarmış. Yani bu kart işlerine girmişken bir de geçen hafta Galatasaray Antalyaspor maçı var. Normalde ezeli rakibimizin kırmızı kart görmesi gereken yerlerde bazı pozisyonlarda faul bile çalınmadı. Faul çalınan yerlerde sarı kart dahi çıkmadı. Sezon başından beri Fenerbahçe ve Galatasaray lehine aleyhine verilen kırmızı ve sarı kartlara bir bakıldığı zaman zaten kamuoyu bizim endişemizi ve haklılığımızı paylaşacaktır. Son bir şey söylemek istiyorum. Rakibimizin başkanı, bizim başkanımız Sayın Ali Koç'un vefat etmiş aile ferdi üzerinden bile siyaset yapacak kadar, hatta siyaseti geçiyorum, bel altı siyaset yapacak kadar alçalmıştır. Bununla ilgili de Sayın Başkanımız Ali Koç önümüzdeki hafta yaşanmış örneklerle beraber bir açıklama yapacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Biz şampiyon olacağız inşallah. Bravo.
Evet, Sayın Selahattin Baki'nin açıklamaları bu şekildeydi. Enteresan bir yabancı hakem çıkışı da geldi. Bunları konuşacağız ama özetin zamanı geldi. Kısa bir reklam arası, ardından özeti iki kez sizlerle paylaşıyor olacağız ve hemen arkasından görüntülü analiz.
Paraf'ın katkılarıyla.
Yenilenen Blade terlemeyi değil, ter kokusunu önler.
Gel gel şunu.